Ya bir derken sonra.
Şu anda Iğdır Alalak ilçesine bağlı Karasu Sazlığı'ndayız. Burada onlarca çeşit hayvan bulunmaktadır. Burası bir doğa harikasıdır. Ağrı Dağı'nın eteklerindeyiz. Burası Milli Park ilan edildikten sonra her yerden, Türkiye'nin dört bir yanından mesela buraya e, turistler geliyor mesela. Yurt dışından gelenler bile oluyor. Burası çok güzel bir doğa harikasıdır. Türkiye'nin hiçbir yerinde olmayan onlarca hayvan çeşitleri bulunmaktadır.
Ses gelmiyor.